Var kelimesi de bir şeyin o anda müşahede edilebildiğini ifade eder.
Şehadette
Söylediğimiz Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede, kısaca ben Allah'ı müşahede ediyorum demek daha doğru olmaz mıydı?
o zaman
Allah'tan başka ilah yoktur. Yok kelimesi bir şeyin hiç olmadığını değil, bir şeyin o anda müşahede edilemediğini ifade ederken, var kelimesi de bir şeyin o anda müşahede edilebildiğini ifade eder. La ilahe illallah sözünü, ilah yok, sadece Allah var şeklinde ele alırsak bazı yanlış anlamalara neden olabiliyor. La ilahe illallah sözü sırlarla dolu bir sözdür. Kelime-i şehadette söylediğimiz Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede ediyorum şeklinde bir ifadenin dolambaçlı bir ifade olduğu açıktır. O zaman kısaca ben Allah'ı müşahede ediyorum demek daha doğru olmaz mıydı? La ilahe illallah sözünü ilah yok, Allah var şeklinde ele alırsak bu mana ve ilahukum ilahun vahid Bakara yüz altmış üç sizin ilahınız birdir ayetiyle uyumlu olmaz. O zaman Allah'tan başka ilah yoktur şeklindeki bir anlam daha isabetli oluyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığını müşahede ediyorum diyoruz da neden sadece eşhedü Allah yani Allah'ı müşahede ediyorum diye söylemediğimizi hiç düşündünüz mü?